Geçen sefer kolay modda kaçtın. Bakalım bu sefer zor modda kaçabilecek misin? Herhalde zor modda da kaçarım ben. Arkadaşlar gene oyuncakçıya geldik. Pembe kafalı oyuncak vardı ya, hatırlarsınız geçen bölümden. Aha işte kendisi burada. Bu da onun küçük oyuncaklarının olduğu raflar. Gördüğünüz gibi ben burada birinci olmuştum geçen hatta. Hatırlarsınız arkadaşlar, bu sefer bunun zor modundan kaçacağız. Hemen buradaki presimize basalım. Hızlı hızlı koşmaya başlayalım. Aha bizim pembe kafa burada. Orijinal pembe kafa bu. Bakın orijinal orijinal. Şimdi bu pembe kafadan direkt hızlı bir şekilde şöyle sağdan kaçmaya başlayalım. Bunlar da amma insana benziyor. Dur bakayım reis, sana bir bakayım ben. Oha birisi fena uçtu. Reis bir dur yavaşla ya. Pembe kafa arkamda bak, bir yavaşlar mısın reis? Hey bir dur be. Adın ne senin? Neton. Neton yirmi üç on. Aha bakın arkadaşlar adam yakışıklı. Allah pembe kafa geliyor. Pembe kafa geliyor. Şuna yakalanmamamız lazım. Pembe kafa bir yavaşla be. Zor moddasın diye bu kadar hızlı koşma. Lütfen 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 lütfen. Hayır. Arkadaşlar Neton yirmi üç onun üzerine çıktım ve düştüm. <laughs> Evet, pembe kafa da az önce beni yakaladı. O yüzden siz şimdi videoya bir like bir de abonelik patlatın da şimdiden ölmeden ben onu bir almış olayım. Bir motive olmuş olayım. Rahatça kaçabileyim yani, anlarsınız ya. Hemen şuradan koşayım koşayım, pembe kafa beni yakalamadan. Direkt bu da koşuyor ya. Şunun şapkalarının tipe bir bakın arkadaşlar. Böyle pembe kafalı oyuncak mı olur ya? Ne biçim bir oyuncakçı dükkanı burası. Bakalım zor modun kolaydan farkı neymiş? Şuradan şu havalandırmaya bir girelim de şimdi tuzaklardan anlarız zor modun ne kadar zor olduğunu. Bu pembe kafa gelip sürünmeye başlayacak. Hayır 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 hayır, yakalama yakalama yakalama. Allah! Arkadaşlar buraya düştük gene ya. Pembe kafanın şu çizimi ne kadar kötü. Çok iğrenç çizmiş bunu kim çizdiyse. Aha ilk zorluk arkadaşlar bu. Buraya mayın döşemişler. Normalde buralar temizdi kolay modda. Şuradan şöyle zıplayalım. Havalandırmaların ittirmesinden buraya testere koymuş. Vallahi pembe kafa kafayı yemiş ha. Bizi öldürmek istiyor arkadaşlar. Ama ben bu mayınlara basmam ki. Ben bu mayınlara basacak olsam bu obileri geçemezdim oğlum zaten. Hop hop profesyonelce geçerim be. Şu helikopterden bir tane alsak da binsek ne sarardı arkadaşlar. Çok pahalıya satıyorlar ya bunları. Şu panellerimizden geçelim. Boşuna açmıyoruz bunları. Bize yol olsun diye açıyoruz yani. Bak bak testereye bak. Bu testere içeri giriyorum. Ben buradan nasıl zıplayacağım? Ha, giriyormuş, tamam. Hemen zıplayalım karşıya. Merdivenimizi de çıkalım güzelce. Nereye geldik? Gene buradan boruların üstünden bir şekil gitmeye çalışacağız. Hop mayınlara basmadan dikkatli dikkatli geçmemiz lazım arkadaşlar. Borumuzun üstüne yine çıktık. Çok az kaldı. Birazdan buradan kurtulmak üzereyiz. Farklı bir serüvene geçeceğiz. Böyle merdivenimizi de çıkalım. Tık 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 tık. Oh, hemen kapımı açıyorum arkadaşlar. Çat diye bir kırayım kapıyı. Yukarı doğru kırdım. I like beans, aynen. Geçen bölümde hatırlıyorum ben zaten senin fasulye sevdiğini. Çok olmadı senin kolay modunu bitireli. Şimdi sıra zorda. Ver bakayım şu merdiveni bana. Hop alayım bir merdivenimi. Atlayayım aşağı. Şuraya bir döşeyelim merdiveni. Hemen merdivenimizin üstüne çıkalım. Havalandırmamıza girelim. Havalandırma beni nereye çıkaracak ya acaba? Çok merak ediyorum. Tam da hatırlamıyorum arkadaşlar modu. Buradan aşağı mı atlamam gerekiyor? Aa, aynen. Aşağı atladık ha. Tamam, Atari oynayacaktık. Atari'yi çok severim. Pembe kafanın tipe bakın. Hemen şu aterimize basalım ve iki boyutlu oyunumuza girelim. Aynen. Şuradan bir zıpladık. Bir daha zıpladık. Bir daha zıpladık. Kırmızı kafa. Hayır.
Game over mı? Arkadaşlar game over olduk ya. Biri de kafama kondu resmen. Şurada game over olmayaydık iyiydi. Tekrardan başlamak zorundayız. Play. Evet arkadaşlar iki boyutlu oyuna tekrar girdik. Bu sefer dikkatli dikkatli zıplamamız gerekiyor. Ölmeden geçeceğim ben burayı. Bana güvenin. Bana güvenin. Size söz veriyorum burayı bitireceğim. Hop şöyle zıplıyorum. Pembe kafa yaklaş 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 yaklaş. Bir tane çakarım patlatırım seni pembe kafacığım. Öyle çok yaklaşma. Orada yıldırım var ve ben yıldırımların ustasıyım. Aynı yıldırım tanrısı Thor gibi. Çekicimle bir koyarsam sana yıldırımı görürsün abisi. Hop bir daha patlatırım. Yaklaşma demiştim sana. Hemen de kaçarım. Evet arkadaşlar lazerimize de geldik. Lazer ve şu futbol topu. Ay futbol topu diyorum pardon. Şu zar. Hatırladınız değil mi? Bu zar ne kadar zordu ya. Bu zar biraz hızlanmış gibi sanki arkadaşlar. Hemen şu yana gireyim de zar beni öldürmesin. Dikkat etmek lazım. Yine zar geliyor, yine zar geliyor. Şuradan hemen yana girmem lazım. Hayır değmedim. Arkadaşlar ama değmemiştim ya. Neyse tekrardan denemek zorundayız. Ben değmedim ama o beni zorla öldürttü. Orada bir hile yaptı bana. Ben hileleri sevmem. O yüzden bu sefer daha dikkatli olacağım ve bana hile yapmasına müsaade etmeyeceğim. Bir daha koşacağım, bir daha koşacağım senin arkandan, bana yetişemezsin zar. Of bu küplerin adını yine unuttum ya. Keşke bunlara baksaydım. Arkadaşlar bu sefer de küpler bizi Tonga'ya getirdi ve öldürttü. O yüzden küplerde de daha dikkatli zıplamamız lazım. Oh bu, bu küp çok hızlı dönüyor ya. Bu küp niye böyle? Allah! Arkadaşlar ben bu küpte çok zorlandım ya. Bu nasıl geçecek ki acaba? Böyle bir deneyelim bakalım tekrardan zıplayıp. Hop vallahi geçtim ha. Bir kere de geçtim bu sefer. Sevindim ona biraz. Şöyle bir zıplar mıyım? Allah vallahi burası çok zormuş arkadaşlar ya. Bu küpleri çok hızlı öldürdüklerinde ben bayağı bir zorlanıyorum. Küplere karşı zaafım var galiba. Anlamadım. Aa şu topu hatırladım. Şu top beni bir atsın bakalım ya yukarı. Use cannon. Allah! Kafayı da koyduk durduk anında arkadaşlar, gördünüz değil mi? Yine şu mayınlara basmadan geçmemiz lazım. Hızlı hızlı zıplıyoruz artistik hareketlerle. Şu mayının üstünden de akrobatik bir şekilde zıplasam ne güzel olur değil mi ya? Dümdüz zıplıyorum arkadaşlar. Bazı modlarda takla falan atabiliyorsunuz. Allah bu da çok hızlı dönüyor. Bu da çok hızlı. Oh, az kalsın çarpıyordum. Ayağımın altından geçti ya. Dikkatli dikkatli geçmem lazım. Şöyle gelmeden son anda bunu da yırttım be. Hemen gidelim şöyle bir yine buraya kırmızı büyük mayınlar koymuşlar. Kırmızı büyük mayınları sevmiyorum ya. Sevmiyorum arkadaş. Bak bu mayınları istemiyorum. Şu mayınları şuraya koymayın ya. Burada galiba bana tepeden mi bakıyordu? Aynen tepeden bakıyor. Hatırladım tamam. Nasıl hemen o tepeden bakmadan önce size söyledim. Demek ki hatırlıyorum arkadaşlar. Biz de bu işi biliyoruz yani. Hemen şuradan sola. Hızlı hızlı yeşillerimizin üstünden gene büyük küplerden bak gene. Oh küpün üstünde zar zor duruyorum arkadaşlar. Çok hızlı bunlar. Bu küpler beni çok zorluyor ya. Bu küpler gerçekten çok zor ya. Nasıl geçeceğim o sondaki küpü bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım orada birazcık yardıma ihtiyacım var. Videoya abone olursanız sanki daha iyi geçebilirim gibi hissediyorum. Ama bir denemekte fayda var. Bence bir abone olun arkadaşlar. Küplerden bakalım biz geçebilecek miyiz? Sanki abone olmanız işe yaradı gibi ha, ne dersiniz? Hemen şu asansörümüzü çalıştıralım. Hop beni bir indir bakayım abicim aşağı kata. İndir indir indir. Aynen.
İndik güzel. Hop şuraya da atlayayım. Galiba burada bizim boss fight var arkadaşlar. Hatırladınız değil mi? Şunun kollarına falan ateş ediyorduk. Şuradan ben nereye atlayacaktım? Aşağı mı? Şöyle bir aşağı atlayayım. Bozukom da geldi. Senin koluna bacağına şimdi mermi atma zamanı oğlum. Ama bunun kollarının canı da çok arkadaşlar. Kolay modda kolunun çok az canı vardı. beş tane falan vuruyordum. Ölüyordu diye hatırlıyorum. Kırmızı kırmızı atma. Canım gitti, canım gitti, canım gitti. Arkadaşlar iyi de nişan alıyor bu vallahi ya. Burada bayağı bir sıkıntı çekeceğiz. Şunun koluna koluna çalışmaya devam edelim. Bak bana yine bir ateş edecek. Yine aklımı alacak büyük ihtimalle. Bak, nasıl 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 oğlum yavaş lan yavaş, o kadar hızlı vurulur mu? Direkt taramalıyı çalıştırıyor. Şunun şu kolunu bir kırsam rahat edeceğim. Tamam, bir tane kolunu kırdık arkadaşlar. Artık bize daha az ateş edecek. Hop bak rahat kaçıyoruz şu an. Kolunu kırdık, rahatladık. Şöyle ateş etmeye devam edelim de bunun kolu bacağı tehlikeli. Şu kolu da kırdıktan sonra zaten rahatız. Bak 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 bak, yavaş lan yavaş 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 yavaş. Oğlum ölüyordum lan. Çok az canım kaldı arkadaşlar. Ölmeden bunu bitirmeliyim. Çok az canım kaldı. Öl öl öl. Daha canı yarı ya. Vallahi çok büyük sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Bak yine ateş ediyor. Yine ateş ediyor, ben öldüm. Arkadaşlar bu bayağı zorluymuş ya. Aa, kolu eski yerinde. Tamam tamam, ölmemize fark etmedi. Ben baştan başlayacağız sandım. Bir an çok korktum ya. Senin şu koluna bacağına vurayım da yine beni öldürdü ya bu adam. Gene beni pembe kafalı sosis kafalı canavar öldürdü. Oğlum ateş etmesene lan. Yine ikili ikili üçlü beşli sıkıyor. Senin şu kolunu bir patlatayım da aklın başına gelsin. Ne yapıyorsun lan, patla. Ha, üstüme geliyordu bir an, korktum arkadaşlar. Döne döne patladı, sonunda rahatladık ya. Hemen bir zafer pozu verelim arkadaşlar. Evet, zafer pozumuzu da verdik. Şimdi devam etme zamanı. Durmak yok, yola devam. Sloganımız bu. Şimdi şuradan bir atladık mı bizim bandımıza, koşu bandı gibi bir şey çünkü bu arkadaşlar, o yüzden bant dedim. Şöyle kırmızıya geldiğinde zıplarsak ölmüyoruz. Buradaki taktik bu. Tam kırmızıda zıplarsanız karşıya tam yetişiyorsunuz. Zıplamanız tam yetiyor. Hop bir de buraya zıpladık. Open the door, F B I aç kapıyı. Artık bitti bu iş. Ben buranın şampiyonuyum. Geliyorum. Burayı zor modda birincilikle bitireceğim ben. Ben bu oyunun en iyisiyim. En iyisi. Evet arkadaşlar, bu da benim pembe araba. Oyuncakçıdan çaldım bunu. Pembe arabama atlayıp şimdi gazlayacağım. Drive. Sür bakayım pembe arabamı. Aynen. Pembe arabayla gazlıyorum arkadaşlar. Şurada da pembe oyuncaklar var. Yine pembe kafa bizi kovalayanlar. Bunun da zor modu bu kadardı arkadaşlar. Şimdi upuzun bir merdiven çıkacağız ve bitirdik. Yani üstesinden çok rahat geliyoruz. Zor mod falan fark etmez. Nasıl benim boyum? Yerden bitme, bacaksızım ama zor modu falan bitiririm yani. Şimdi birazcık yaklaştıralım da gözükelim ya. Ufuk çizgisinden bakıyormuş gibi de. Of arkadaşlar burası çok uzun. Birisi daha çıkıyor, gördünüz mü en tepede? Çıktı ama o bitirdi tabii. Biz de şimdi çıkıp ona yetişmemiz lazım. Hadi çıkıp gelelim. Evet arkadaşlar çok az kaldı merdivenin bitmesine. Resmen son basamaklardayız. Bir ömür merdiven çıkıyorum şöyle gördüğünüz gibi aşağıya. Oh be, sonunda çıktım ve kuzenin yanına geldim. İşte size söylediğim gibi birinciliği de aldım. Roblox abisi Y T altı yüz doksan üç saniye. Madalyalarımı da aldım. Artık birinciyim arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ben hep zor modlarda birinci oluyorum. Hemen jump'ımı alayım. Koşup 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 beni kuzenin üstüne bir konayım. Konabildim mi? Kuzen tutsan lan beni. Tut tut tut. Heh. Şöyle omzundan, ulan kuzen sen beni tutmuyorsan ben de giderim oğlum. Ben de gider tablomun önünde kapanış yaparım. Evet arkadaşlar birinci olduğum tablonun da önüne geldim. Eğer pembe kafadan zor modda kaçıp birinci oluşumu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.